Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve senedina ve şefii zunubina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem izleyenler, bu sohbetimizde namazın tadili erkanıyla alakalı iki hadis-i şerif üzerinde duracağız. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Malik ibn Huveyrith radıyallahu anh'ın rivayet ettiği hadis-i şerifte "Sallu kema ra'aytumuni usalli" buyurur. Beni nasıl namaz kılıyor görüyorsanız o şekilde namazınızı kılınız. Bu hadisi Buhari ve Müslim ve pek çok hadis kaynağı rivayet etmektedir. En sahih hadislerden birisidir. Yani namazda asıl olan namazı Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kıldığı gibi kılmaktır. O sahabe efendilerimize nasıl namazı kıldırmış, onların yanında namaz kılmış, namazı nasıl öğretmiş, nasıl göstermişse, yani o nasıl namazı eda etmiş, kılmışsa, sahabe efendilerimiz sevgili peygamberimizin namazını kılmışlar. Yani onun kıldığı namazı kılmışlar. Ve sonraki nesillere tabi'in, tebe-i tabi'in ve günümüze kadar namazı nakletmişlerdir. Namaz Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'tan aldığı şekilde ve eda ettiği şekilde, ikame ettiği şekilde sahabeye, sahabeden bize kadar gelmiştir. İnşallah bizim kıldığımız namaz Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı, Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu namaz olur. Tabii ki namazın bazı rükünlerinde ve bazı bölümlerinde Resulullah'tan teferruata ait farklı müşahedeler olduğu için mezheplerin o konularda farklı e, görüşleri vardır. Mesela ellerin bağlanmasıyla alakalı farklı e, görüşler vardır. Ama bunların hepsi Resulullah'tan rivayet edildiği için, onda görüldüğü için, o bunları yaptığı için hepsi sünnettir. Yani namazın mezheplere göre değişen teferruattaki bazı şeyleri sünnete uygundur. Yani Resulullah onları da yapmıştır ama imamlar, e, mezhep imamları e, farklı rivayetleri tercih etmişlerdir. Bundan dolayı da bir takım farklılıklar vardır. Mesela Hanefi mezhebinde namaza başlarken Subhaneke duasıyla başlanır. E, Şafiiler e, başka bir duayla başlarlar. Ayet-i kerimeyle başlarlar. İnni veccehtu vecihe lillezî fataras semâvâti vel arda hanifen ve mâ ene minel müşrikin ilâ ahir. Yani bu Resulullah'tan kaynaklanır. Yani Resulullah bunu da yapmıştır, onu da yapmıştır. Dolayısıyla ikisi de sünnettir. Hangisiyle e, amel edersek, hangisiyle namaza başlarsak Resulullah'ın yoluna uymuş, Allah-u Teala'nın razı olduğu namazı Resulullah'ın gösterdiği şekilde kılmış oluruz. Bu namazdaki bütün farklı uygulamalar için aynıdır. Ama namazın esası dediğimiz rükünleri değişmez. Yani namazın iskeleti değişmez. Teferruattaki, yani uçtaki bazı şeylerde böyle farklılıklar vardır. O da e, Cenab-ı Hakk'ın bize merhamet kabil, merhameti kabiliğinden olan şeylerdir. Önemli olan namazımızın Peygamberimizin gösterdiği ve mezhep imamlarımızın bize bildirdiği şekilde, tarif ettiği şekilde olmasıdır. Müminin namazı hak mezheplerden herhangi birisine göre sahih olduğu zaman o namaz inşallah makbuldür. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Umirtu en escude ala seb'ati a'zumin. Ben yedi uzuv üzerine, yedi kemik ya da yedi mafsal üzerine secde etmekle emrolundum. Alel cebheti, yüz, alın. Burada Efendimiz e, mübarek burnunu da e, gösteriyor, işaret ediyor. Yani alınla beraber burun üzerine, iki el üzerine, iki diz üzerine ve ayakların uçları üzerine. Secde bu şekilde yapılır. Yine başka bir hadis-i şeriflerinde ben rükuda ve secdede Kur'an okumaktan men edildim. Yani secde ve rükuda Kur'an okunmaz. فَاَمَّا الرُّكُوعُ فَعَظِّمُوا فِيهِ الرَّبِّ. Rükuda ise Rabbi tazim ediniz. Subhan, Subhanallah deyiniz. Subbuhun kuddusun Rabbul melâiketi ve ruh deyiniz. Yani Subhan Rabbiyel Azim esas olmakla beraber rükuda asıl olan Cenab-ı Hakk'ı tazimdir. Onun büyüklüğünü, onun yüceliğini, onun e, kusursuz, noksansız e, sıfatlarıyla onu, onun zikredilmesidir. Fakat secdeye geldiğinizde orada tesbihle beraber duaya gayret ediniz. Çokça dua ediniz. Çünkü secdede dualarınızın kabul edilmesi daha e, kabule yakındır. Secdede de dualar daha çabuk kabul edilir.
Şimdi namazın en önemli rükünü secdedir. Evet, namaza iftitah tekbiriyle başlıyoruz. Namazın rükünleri altı, işte iftitah tekbiri, kıraat, e, kıraatın içinde olduğu kıyam daha doğrusu, ruku, secde ve son oturuş. Fakat namazın en mükemmel, en üstün, en şerefli rükünü, esası secdedir. Çünkü iftitah tekbiri, kıyam, kıraat, e, ruku, secde, bütün bu rükünler hedefi secdeye varmak içindir. Yani namaza başlıyoruz, ayakta duruyoruz, okuyoruz, ruku yapıyoruz, dört rükün eda ediliyor. Beşinci rükün olan secdeye hazırlık içindir. Orada Allah'a en yakın olmak var. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ekrabu ma yekunul abdu min rabbi ve huve sacid" buyurur. Kulun Rabbine en yakın olduğu an secde anıdır. Fe ektiru fi dua. Orada duayı çokça yapınız. Çünkü orada duanın kabul edilmesi umulur. Dua kabule daha yakındır. Onun için secde hakkında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir tembihte bulunuyor. Yedi uzuvla beraber secde etmekle emrolundum. Yani Efendimizin emredildiği şeyle biz de emrolunduk. O ilk muhatap, biz onun yanında muhataplarız. O halde secdemizin kamil olması için namazımızın en şerefli, en büyük rüknü olan secdenin tam yerinde olması için şeklen alnımızın burnumuzla beraber secdeye gitmesi, iki, el, iki elimizin omuz hizalarında e, yere konması, dizlerimizin yere konması ve ayak uçlarımızın secdede yere değmesi lazımdır. Bu secdenin mükemmel olması için şarttır. Secde boyunca bu uzuvlardan bir tanesi yere değmezse o secde geçerli değildir. Mesela ayakların birisi havada veya ikisi havada. Hiç secde boyunca yere değmemişse o secde secde sayılmıyor. Burun yere değmezse eksik oluyor. Onun için buna dikkat etmek zorundayız. Fakat tam olmasa bile bu sayılan uzuvlardan bir kısmı yere değdiği zaman secde geçerlidir. Fakat eksik olur. Bunun değmemesi gibi. Ayakların bir an ayakta kalıp havada kalıp sonra tekrar yere değmesi gibi. Bu durumda secde geçerli ama mükemmel olmaz. İşte secdenin şekil şartı budur. Bunu yerine getirdikten sonra dua kısmına geçeceğiz. Bir sonraki sohbetimizde namazdaki huşu yani namazın iç rükünü olan huşu ile alakalı ve dua ile alakalı bazı hakikatleri beraberce öğrenmeye, inşallah uygulamaya çalışacağız. Allahu Teala namazı da hakkıyla eda eden kullarından eylesin.